İlk sorumuzu genel anlamda CHP'nin yeni dönemde ekonomik politikaları hangi temeller üzerine oturacak, bu sorumuzla başlayalım.
Şimdi bugün tabii ekonominin durumuna baktığımız zaman ne görüyoruz? Gördüğümüz şey dalgalanan bir büyüme var. Yine bununla beraber büyüme hızı yükseldikçe artan, sürdürülemez bir biçimde artan dış açıklarımız var ve ülkenin rekabet gücü problemi olduğunu gösteriyor. Yine son dönemde baktığımız zaman yoksullukta bir artış var. Tabii Türkiye'nin en önemli meselesi işsizlik meselesi. İşsizlik meselesinin mutlaka çözülmesi gerekiyor. Baktığımızda özellikle genç işsizliğinde dünyada başta gelen ekonomilerden bir tanesiyiz. Tüm bu gelişmelere yine bir başka alanda, yani ekonomide istikrarı perçinleyecek bir takım kurumsal düzenlemeleri sürekli gevşetiliyor. Örneğin ihale kanununda yapılanlar, yine istikrarı perçinleyecek bu kamu mali yönetimine ilişkin yasa hükümleri bu hükümet tarafından görmezden geliniyor. Aslında bütün bunlar çeşitli kırılganlıkları beraberinde getiriyorlar. Dışarıda bu küresel sermayenin kurumaya başlamasıyla birlikte, yani itici faktörlerin ortadan kalkmasıyla birlikte çok ciddi çekici faktörlerle ilgili olarak, yani Türkiye'nin belli altyapılarıyla ilgili olarak ciddi sorunlarla karşı karşıya kalabiliriz. Biz diyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz bu meselelere 3 temelde yaklaşacağız. Hedefimiz yüksek, nitelikli, hızlı büyüyen, Avrupa Birliği'ne hızla yakınsayabilen, kişi başına gelirlerine hızla yakınsayan bir ekonomiyi hedefliyoruz. Böyle bir ekonomiyi kurabilmek için de sosyal devleti yeniden inşa etmemiz gerektiği kanaatindeyiz, edeceğiz. Türkiye'de rekabet gücünü arttıracak bir takım reformları gerçekleştireceğiz. Bunlar işte iş gücü piyasasıyla başlayıp rekabet gücünü arttıracak, Türkiye'nin rekabet gücünü geliştirecek çeşitli mikro reformlar bunun içinde yer alıyor. Bir de son olarak şunu söylüyoruz tabii, istikrarı da perçinleyeceğiz. Özellikle bu makro politikaların istikrarı konsolide edecek bir biçimde uygulanması gerektiğini düşünüyoruz. Mali kural dediniz, tabii kurallı bir maliye politikasından yanayız ve Türkiye'nin borçlarının gayri safi yurt içi hasılaya oranının da %40'ların altına çekilmesi gerektiği düşüncesindeyiz.
Evet.
Genel hatlarıyla baktığımız zaman bunlar. Ama şu ana kadar açıkladığımız çeşitli projeler var. Şu ana kadar açıkladığımız projeler içinde de bu sosyal yeni devleti yeniden kurma yaklaşımı altında aile sigortasını açıkladık.